Sıcak bölgeden devam edeceğiz ama kaldığımız yerden devam edelim. Hemen şöyle. Bu tür yaramazsak sinirim öyle böyle bozulacak ki artık arkadaş ya. Bu karakterleri atlamak canım o kadar çok istiyor ki şu an.
Ben
Ya ben Edgar'a Frank falan ulaşmak istiyorum.
ulaşacağız zaten.
Arkadaşlar biz hiper hızlı karakterimizi aşamalı oynamaya çalışacağız.
Evet.
Çünkü biz aşamalı hiç kasamadık. Hatta aşamalıyı size kasalım biz.
Dur dur. Onu da yaparız işte bu. Veya şimdi
Bu videoda olmaz. Hayır şimdi değil.
yok şimdi değil de öbür videoda.
Hadi bu sefer iyi oynuyoruz. Karşıya biraz kötü çıktı.
Ben hiç giremiyorum çünkü yukarıdan vuruyorum.
Kimdin sen?
Beri.
Arkadaş Melek başarır aslında da Melek. Şey o kadar da kolay değil şeyle oynamak. Adını unuttum.
Mola.
Beriyle. Beriyle de Mo'la da oynamak hiç zor. Hiç kolay değil.
Özellikle şey neydi?
Şimdi karşı takım özel gücünü kullan.
Ya ben
Bir tek Spike biliyor, biliyor musun özel gücü kullanmayı?
şey diyeyim mi? Ben her şeyi her yere atıyorum ya.
Bu arada Mert az önce birini öldürdü.
Spike.
Hayır, Crow. Spike ben öldürüyorum. Arkadaşlar buradan üçümüz de kalırız.
Ay çok iyi gitti.
Burada üçümüz de kalırsak çok hızlı yaparız.
Arkadaşlar şöyle koy.
Tamam, üçünüz de kalın.
Lan özel gücümde.
Anam, anam yardım edin, yardım edin, yardım et.
Ya en fazla.
Ya ben sizi kılamam.
<laughs>
Neyse tamam arkadaşlar olabilir. Yendik mi yendik sonuçta.
İlayda sen de benim yok diye tutturdun ya.
Evet şimdi size karakterleri söylüyorum. Bu sefer ilk Mert'ten başlayacağız. Mert sen en son Beri olmuştun. Rosa oldun. Pearl'e.
Pearly.
Bakıyorum hemen Melek'in. Melek Ems.
Ben geri oldum.
Melek Ems.
Pearly.
Ben Bella'ydım.
Pearly. Pearly.
Hayır. Ya ooo.
Pearly ondan sonra Lola, ondan sonra da sen.
Tamam sus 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 sus. Hayır arkadaş bana en sevdiğim karakterleri veriyorlar.
Oha 246 mı?
Hadi arkadaş hadi.
<laughs> Melek.
Başlayalım.
Hem sevmiyorum diyor hem de 246.
Sence ben mi oynadım hadi? Görev olunca oynuyorum.
Ben mi oynadım?
Görev olunca oynuyorum. Mert hazır ol. Zaman geçiyor Mert. Melek hazır olur musunuz? Öf ya.
Melek oluyor.
2 dakika oldu bile.
Ya şeyim gelmiş. Kredi. Onu aldım.
2 dakika geçti bile. 3 dakika. Ben videoyu çok fazla çekemeyeceğim sıcak bölgeyi falan. Ya bütün hepsi benim kanalımda olması lazım çünkü.
Bütün videolarım benim kanalımda olacak arkadaşlar, bu Brawl Stars videolarım şu an çektiğimiz. Diğerleri üçlü kuzenlerde falan.
Aşamalı da aşamalı üçlü şey bir tanesi de benim kanalımda olsun.
Aşamalı üçlü kuzenlerde arkadaşlar. Sana da başka bir şey, aşamalı değil başka bir şey.
İşte başka bir şey. Aşamalı bende olmaz.
Sana da labirent şey gelir.
Ne?
Labirent falan.
Ha?
Labirent falan. Yapalım onlar.
Ne labirent?
Labirent falan yapalım Mert. Mert.
Nerede?
Mert ya Mert neydi olabilir Mert? Ya Mert ben neyden bahsediyorum sence ya?
Minecraft.
Ya Mert! Mert Brawl Stars.
Şaka yapıyorum.
Komik değil Mert yaptığın şeyler. Hiç komik değil, gülüyorsun ama. Değil mi Melek?
Ne oldu ki?
Komik değil bence Mert'in yaptıkları.
Ne yapıyor?
Sinirlerim bozuyor ya.
<laughs>
Bir de gülüyor. Minecraft'ta mı diyor.
Sende Max var mı? Aksesuar. Aksesuar. Yok var. İki. Gıda gıda ne? Ya hiç yaklaşamıyorsun ya.
Kim?
Sen
Olamaz mı?
olamaz diye bir şey mi dedin?
Mert, Melek lütfen gidin ya. Siz benden daha iyi karakterlersiniz. Hem iyi karakter. Üf ya, üf ya. Ya ben giremiyorum işte ama.
İlayda biz ne yapalım?
Ya siz güçlü karakterlersiniz.
Hemen güçlüyüm.
Evet Burak öyle çok iyi karakter. Bırakma.
<laughs>
Mert evet çok iyi karakterler.
İlayda ben aslında çok kötüyüm.
Ta İstanbul'dan buraya gel de şey ben Emze oynayayım sen de böyle.
Ya o biz kazanana kadar.
Sen çık uzaktan vur.
Tamam sakin, sakince oyna tamam mı? Sakin. Ben bayağı sakin oynuyorum.
Gerçekten çok sakin. <laughs> Senin sakin olman lazım. Neden?
Ya Melek, Melek sen de yardım et.
Senin canın.
Ben yapamıyorum bak. Ben saldıramıyorum gerçekten.
Evet şey.
Ben de ölüyorum bak.
Hadi Bonnie. Bonnie'yi öyle öldürür ben.
Bunu görmediniz değil mi?
Hı hı.
Burada bana şu şey için yardım etsene.
Gitmem.
Sağ ol Melek.
İlayda şu an kadar bizden fazla hasar veriyor. Kalkan şeyini alınca fazla hasar veriyor.
Evet.
Ya zaten sen de var neye çalışıyor? Keşke sen de içeri girseydin ya.
Ya
Ne oldu?
bir dakika arkadaşlar, benim internet bitti. Bakmayın sakın. Şuraya bak.
Ben...
Evet arkadaşlar, şimdi geldi artık oyuna gireceğim. Geldim arkadaşlar. Bir dakika, sen öyle mi oluyorsun? Bakacağım önce.
Ya ondan sonra da sen dedik ya.
Şöyle Loli sen de. Sen.
Sen de daha sonra Juju.
Sen Piper oluyorsun.
Piper.
Pipet mi de bu piper?
Pet. Ben de
En Elif değişelim mi?
ya bıktım, sıkıldım.
Bana gelmişsiniz.
Ben bu olmayacağım ama bu.
Siz büyüklere gelmişsiniz.
Elif değişelim mi?
Hayır. Böyle oynamam.
Yok ya.
Ben daha yükseklerdeyim.
Neyse.
<laughs> Ne yapalım Melekciğim? Sen hep fazlalaşacaksın burada.
Ya öf.
Bayağı fazlalaşacaksın. Bak güven bana.
Çünkü sen bazılarını çok yükseltmişsin, bazılarını çok azaltmışsın.
Evet. Çok az yapmışsın sen bazen. Burada kendinin hani şöyle ayaklarını ayağını uzatmayı var ya, orası çok kötü.
Evet.
Hani şöyle ayaklarını uzatıyor ya oyuna girerken. Ayaklarını uzattığı yer. Arkadaş ben bunu nasıl yeneceğim? Siz ortaya gidin, ortaya doğru. Dur yavaş yavaş vur. Ben de arkadan vuruyorum burada. Çok güzel vurdum ya. Tam nişancı.
Evet ya. Senden daha iyi nişancı görmedim ya.
Teşekkür ederim. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Ya daha kötü. Daha kötü dedim.
Cutting Ramiralı.
Sonra ay pardon. <laughs>
Maboş, maboş.
Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
İşte
Öldüm Sigma boy.
Bu Sigma Boy'un yeni şarkısını çıkartmışlar ya.
Maboş, maboş.
Ne yapar?
Bu arada ben Sigma Boy'u sevmiyorum.
Git.
Söylediğime bakmayın.
Ya yardım edin, ben bunları bok öldürürüm.
En son bir tane edit çekmiştim o yüzden.
Aa, pardon.
Ben seviyor mu dedik.
Seviyor gibi davranıyorsun da ikide bir o yüzden. Oha oha, biz kaçtayız onlar kaçta yemin ederim.
Söyleyemem. Vallahi biz kazanıyoruz şu an kadar değil mi arkadaşlar?
Çok kazanıyoruz ya. Mimik koyuz. Bak onlardan öndeyiz zaten. Hasbinallah.
<laughs> Oo, bir tane daha girip kazanacağız.
Oğlum biz daha onların yarısına geçemedik ki.
Hadi bir tane daha girin. Elif hadi.
Ya beni neden sıkıştırdın?
Hadi hay gayret.
Pardon, sen sıkıştırmamışsın.
Elif hadi hay gayret. Bir kez girseydik kazanıyorduk. <laughs>
Barley'li olmaz, o yüzden kostümü değiştireceğim.
Benim başka kostümüm yok.
Arkadaşlar.
Yağmur ya. Yılanım aynı sana benziyor.
Hayır, Ginny'ye benziyor.
Ay. Pardon, kazanamamıştık.
Yağmur.
Sigma boy, gitma boy.
Ya Melek çok bekletiyorsunuz. Ben Melek dedim Mert. Ya video 10 dakika oldu bile. Son tur oynayacağız işte. Ya hemen hazır olacaksınız diyorum.
Bu İlayda neden Melek'le Mert'i karıştırıyor ki?
Çok bekliyorsunuz ya.
Oo.
Mert'le Melek çok bekliyor bazen ya. Ya beklemesenize. Videoyu hemen bitirelim.
Neyi bekliyor söyleyeyim mi?
Söyleme Mert. Canım istemiyor. Söyleme.
Tamam, kendi bilirsin, çok iyi bir şey bekliyorduk.
Hatta şakasını söyleyeyim bir şeyler dedik kötü kötü.
Aynen aynen.
Baba, baba, baba. Aa, işim vardı.
Her zaman bokuz arkadaşlar ya.
Evet. Biz sıcak bölgeyi değiştirelim diye düşünüyorum ben.
Bence. Lan biz daha bir yapmışız.
Ben hiper şarjları aslında Kafta veya Şiman'la oynamak istiyorum. Biz daha neredeyiz Allah'ını seviyorsan ya.
Bence biz bu serinin devamını yakında getirelim.
Neden? Neden Mert? Bize şimdi çekelim diyor.
Şimdi çekelim dedim.
Dedin sen bana dedin. Hadi çekelim devamını dedin.
Ay.
Duymadım sanma sen beni.
He, aynen aynen.
Duymadım sanma. Benim duymadım sanma. Ben duyarım her şeyi.
Aynen aynen.
Herkesin.
Şu ana kadar dünyadaki bütün, bak Almanya'ya kadar inanmışlardır ya. Yani ben bile inandım.
Arkadaşlar bu video bu kadar. Bay bay. Sonradan temizlikten devam edeceğiz.